Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi Granny oynuyoruz. En korkunç oyunlardan biri Granny olan oyunu oynuyoruz. Bakalım şöyle bir yerde başladık. Oğlum çok korkunç lan. Bir saniye abi. Şu an ne yapacağız? Çok korkunç lan bu. Şunu alalım. Şöyle bakalım neler var. Kapat lan. Kapat. Ee, gördüm. Şurada. O ses ne lan? Aa, geliyor. Kaç geliyor. Lan nasıl koşacağız burada? Arkadaşlar nasıl koşacağız? Oyunu hiç bilmiyorum. Aç şurayı. Açılmıyor. Saklan saklan saklan. Saklan Allah'a. Oğlum nasıl oyun? Sesine bak. Abi. Çok değişik ya. Gelmiyorum. Çıkalım. Arkadaşlar. Ey, geliyor geliyor geliyor. Lan saklan. Abi. Geliyor. İnşallah görmemiştir bizi. Ana şuna bak, değnekli var. Elinde değnek var. Granny sensin ha. Ay. Oğlum o nasıl ses lan? Tövbe bismillah. Çıktım gel bakalım. Abi. Ay eğilebiliyoruz. Ananı avradım burada. Aa! Lan gelme. Allah çok yavaşız. Öldük mü bilmem. Çok korkuyorum. Aha geldi burada. Oğlum. Bu oyun gerçekten korkunç ya. Abi bu oyunu kim oynuyor ya? Nereden de yükledik. Çocuklar çocuklar izlemesin korkar. Silah sesleri de geliyor lan bu oyunda. Hey, şuraya bak, öldürmüş birilerinin cesetleri var, şunlara bak. Ne lan bunlar?
Ses çıkardık. Geliyor, şişeyi fırlattık, ses çıkardık. Şunun içine. Lan. Lan git. Allah geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar çok kötü korkuyorum, yemin ediyorum. Aha öldük. Lan arkamızda. Ne olur git, ne olur git, ne olur git, ne olur git, ne olur git. Ne olur git. Oy. Son anda yemin ediyorum. Çok korkunç oğlum. Çıkalım şöyle. Ana, ana, ana. Aa! Aa! Yemin ediyorum korktum, yemin ediyorum. Böyle bir şey yok. Oğlum acayip korktum lan. Bu ne lan? Abi böyle oyun mu olur? Ha, hapse kattı bizi. Çıkalım. Aa, bizi kesti la. Abi ben bu oyunu korktum. Arkadaşlar burada kalalım seyredin, yemin ediyorum. Çığırdım korkudan var ya. Oğlum böyle bir şey mi var? Kanalıma aşağıdan abone olun. Serinin devamı için like atın, beğenin, yorumları yazın lan. Oğlum bu ne?